Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlere harika bir model anlatmaya çalışacağım arkadaşlarım. Modelimiz hem hızlı ilerliyor, hem gösterişli, hem de çok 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 basit arkadaşlarım. Örgümüze yeni başlayan arkadaşlarımız da kolaylıkla yapabilecek. Modelimiz 6 ve 6'nın katlarıyla ilerliyor. Artı bir ilmek alıyoruz. 6 sırada tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, ben daha önce şöyle ilmek attım. 3 modellik ilmek attım arkadaşlar. 19 ilmek attım. Artı yani 18 ilmek model için, artı bir ilmek de kenar ilmeğimiz için attım arkadaşlar. İpimi şöyle göstereyim. İpimiz Nako'nun bebe yünlerinden. Fıstık yeşili çok hoş bir ip ama burada solgun görünüyor arkadaşlar. Şişlerimiz de ona uygun 3,5 milimlik şişler. Dilerseniz modelimize hemen başlayalım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Evet, dediğim gibi ben ilmeklerimi daha önce attım. Sadece 2 sıra lastik uyguladım. Şimdi ters yüzündeyiz. Ön tarafa geçmek için bir sıra ters öreceğim. Sonra ön sıradan modelimize başlayacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten ilk kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki bütün ilmeklerimi ters olarak şöyle örüyoruz. Ön tarafa geçebilmek için bir sıra şöyle ters örelim. Hem de ön taraftan modelimizi kurmak daha da kolaylaşsın. Modelimiz gerçekten çok şık duruyor ve bu şıklıkta bu kadar kolay mıymış diyeceğiniz bir model arkadaşlarım. Evet, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi bu şekilde ters örüyorum. Birinci sıra ön yüzündeyiz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sırada iki tane ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. Şöyle kenar ilmeğinden sonra iki düz ördüm. Bir tane artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi sola doğru beraber düz olarak örüyorum yine. Arada 1, 2, 3 ve 4 tane düz ilmek örüyorum. Bir tane artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi yine beraber düz olarak sola doğru örüyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1, şöyle netleştirelim, 2, 3 ve 4 tane düz örüyorum. Bir artırıyorum. 2 ilmeğimi yine beraber sola doğru örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğimizi ters olarak örüyorum. Sizler dilerseniz düz de örebilirsiniz. İkinci sırası arka yüzde artırdığımız ilmekler de içinde olmak üzere bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve ip bizden yana bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Arka yüzünde zaten hep aynı işlemi yapıyoruz. Önde model kuruyoruz. Arkada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz.
Model kurulumunda da zaten bütün ilmeklerimizi düz, pardon, arkada bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Model kurulumunda ön tarafta bütün ilmekleri hem modeli kuruyoruz hem de düz örüyoruz. Bazen böyle şaşırabiliyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Evet. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz arkadaşlar. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bakın sırada iki tane düz ilmeğimiz var. Bunları şöyle yönlerini çeviriyoruz ikisinin de. Şöyle soldan sağa doğru düz olarak örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Az önce artırmış olduğumuz ilmeğin bakın bir kenarında bir artırıyoruz. O ilmeği düz olarak örüyoruz. Bir kenarında da biri artırıyoruz. Sonra kalan şurada iki tane düz ilmeğimiz var. Onları sola doğru örüyoruz. Bu şekilde. Ortada bir tane düz ilmek örüyoruz. İkinci modelimize geçiyoruz. Yine iki ilmeğimiz kaldı artırımın bakın sağ tarafında. Bunları şu şekilde çeviriyoruz yönlerini. Şöyle genişletin, daha kolay yaparsınız. Soldan sağa doğru beraber örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Az önce artırmış olduğumuz ilmeğimizi örüyoruz düz olarak. Bir tane daha artırıyoruz ve sıradaki iki ilmeği sola doğru örüyoruz. Bir düz örüyoruz ve yine iki ilmeğimiz var. Bunların yönünü çeviriyoruz arkadaşlar. Şöyle genişletin. Soldan sağa doğru düz olarak örüyoruz. Bir artırıyoruz ve ortadaki düz ilmeğimizi örüyoruz. Bir artırıyoruz ve son iki kalan ilmeğimizi sola doğru beraber örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve üçüncü sıramızı bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Dördüncü sıramız arka yüzde bütün ilmeklerimizi yine ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar şöyle ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, burayı biraz hızlı geçiyorum çünkü model kurulumu yok. Sadece ters olarak örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak ördük ve kenar ilmeğini de örüyoruz. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. 5. sıra ön yüzde. 5. sırada hiçbir işlem yapmayacağız arkadaşlar. Hepsini düz olarak öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyoruz ve ilmeklerimizin hepsini düz olarak bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün ilmeklerimizi sıradaki düz olarak sıra sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlarım.
Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Modelimizin son sırası arka yüzdeyiz. Burada da ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters öreceğiz yine. Sonraki modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Şöyle ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar ters örüyoruz. Gerçekten çok basit ve çok güzel bir model. Evet, sıra sonuna geldik. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz ve modelimizi şöyle göstereyim, bitirmiş olduk. İkinci modelimizi kurduğumuzda modelimiz daha da güzel görünüyor arkadaşlarım. Şimdi ikinci model birinci sıradayız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane düz ilmek ördük. Modelimizi dediğim gibi kaydırıyoruz. Kaydırmamızı bakın burada sadece ortada bir düz ilmek bırakmıştık. Buradan V şeklinde yukarı doğru kesmelerimiz var. Burada şimdi bir tane artırıyoruz 5 ilmek ördükten sonra. Ortadaki ilmekle arkasındaki ilmeği beraber örüyoruz sola doğru. Sonra 1, 2, 3 ve 4 ilmek örüyoruz. Diğer modelimizi kurmak için artırma yapıyoruz. Bakın tam yine ortadaki ilmeğimize denk geliyor. Onunla arkadaki ilmeği beraber sola doğru örüyoruz. Ve 1, 2, 3, 4 ilmek kalıyor. Kenar ilmeğiyle beraber 5 tane ilmeğimizi örüyoruz. İkinci modelin birinci sırasında kurmuş olduk. İkinci sıra arka yüzdeyiz. Hepsini ters öreceğiz yine. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıradaki ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. İkinci sıramızda da bu işlemi yapıyoruz. Evet, kenar ilmeğini de ters örüyorum ve üçüncü sıra ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki 1, 2, 3 tane düz ilmek örüyoruz. 3 tane düz ilmek ördükten sonra 2 tane burada ilmeğimiz kalıyor. Onların yönünü çeviriyoruz. Şöyle genişletiyoruz. Soldan sağa doğru düz olarak örüyoruz. Bir tane artırıyoruz ve az önce artırmış olduğumuz ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Yanında bir tane artırıyoruz ve 1, 2 ilmeğimizi sola doğru örüyoruz. Arada bir tane düz örüyoruz. Burada 2 ilmeğimiz var. Yönlerini çeviriyoruz yine.
Yerleri o kadar belli ki hiç şaşırmadan, saymadan da örebileceğiniz bir model. Soldan sağa doğru ikisini beraber ördük. Bir artırdık ve arada bir düz ördük. Bir artırdık. Şimdi yine 1 ve 2 ilmeğimizi sola doğru düz olarak ördük. 1, 2, 3 tane kalan ilmeğimizi ördük. Kenar ilmeğimizi de ters örüp sıramızı tamamladık arkadaşlar. Arkada yine bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters öreceğiz. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak devam ediyoruz arkadaşlarım. Evet, bu şekilde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak geldik. Ve son iki sıramız. Bu sıralarda da hiç işlem yapmadan düz öreceğiz ve hiç işlem yapmadan arka taraftan ters öreceğiz. Evet arkadaşlar, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örmeye devam ediyoruz. 5. sıramız, ikinci model ve ön yüz. Kenar ilmeğimi yine ters örüyorum. Ve 6. sıra arka yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar yine ters öreceğiz. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah güzelce anlatabilmişimdir arkadaşlarım. Hem basit hem gösterişli güzel bir model. Evet arkadaşlar, modelimizi iki defa kurduk. Bakın bu kadar şık duruyor. Şimdi yine aynı şekilde üçüncü modeli burada başladığımız gibi başlayacağız arkadaşlar. Eğer yapamazsanız videoyu başa alıp yeniden izleyebilirsiniz. Şimdi sizlere daha önce göstermiş olduğum, örmüş olduğum büyük modelimi göstereyim. Şöyle kenara alayım. Bakın ne kadar güzel ve şık duruyor. Yeleklerinizde, hırkalarınızda, şallarınızda, bebek yeleklerinde, bebek takımlarında çok güzel gidebilecek bir model. Koyu renklerde, erkek kıyafetlerinde, erkek yeleklerinde ve suveterlerinde de çok yakışır. Şöyle arka tarafını gösteriyorum. Ve gerçekten çok basit ve çok çabuk ilerleyen bir model arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve arkadaşlarınızla videomu paylaşmayı unutmayın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.